Herkese merhabalar, ismim Eda Kaya. Umut Mühendislik ailesinde diğer sağlık personeli olarak çalışmaktayım. Bugün size firmaların e, tehlike sınıfına göre periyodik muayenesi yapma sıklıklarını anlatacağım. Biliyorsunuz ki üç tane e, tehlikeli sınıfımız var. E, az tehlikeli sınıfta yer alanlar, çok tehlikeli sınıfta yer alanlar ve tehlikeli sınıfta yer alanlar. Az tehlikeli sınıfta yer alanlar, yer alan firmalarımız beş yılda bir periyodik muayenelerin tamamlanması gerekiyor. Tehlikeli sınıfta yer alanlar ise üç yılda bir periyodik muayenelerin tamamlaması gerekiyor. E, çok tehlikeli sınıfta yer alanlar ise yılda bir periyodik muayenelerin tamamlaması gerekiyor. E, buna ek olarak e, özel politika gerektiren durumlarda e, çocuk, genç, gebe çalışanların en geç altı ayda bir e, periyodik muayeneleri tekrarlanması lazım. Ayrıca e, iş yeri hekiminin gerekli gördüğü durumlarda da bu süreler kısalabiliyor. İşe giriş muayeneleri ve periyodik muayenelerimizi ihmal etmeyelim ki ileride karşılaşabilecek tüm sağlık sorunlarımızla ilgili şimdiden önlem almış olalım. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, size Instagram adresimizin ve internet sitelerimizin de buraya e, isimlerini aktarıyorum. Sağlıklı kalın.